Ben alayım hocam.
Alamaz. Öyle he?
Tam kakasında kalmış hocam.
Dur dur dur, öyle çıkmaz, öyle çıkmaz. Şimdi Emre çekim yapıyor mu? Öyle şey ver. Yan keskiyi ver şuradan, yan keskiyi.
Şöyle.
Ben eskisiz değil.
Öyle çıkmaz, öyle çıkmaz. Öyle değil abi. Sen şey bırak, oltaya çek. Düşenleri al. Yere düşenleri al.
Hayvan korkmuş.
Lan ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Mama mı zannettin onu? He? Sen onu mama mı zannettin sen? Mama mı zannettin? He? He? Mama mı zannettin?
Elinize sağlık. Sağ olun.
Evet Sezai Hocam.
Emreciğim işte bu bilinçsiz avlanmanın neticesinde böyle bu balıklar, biz olmasak bu martılar böyle ölüyor. Bu kaçıncı kurtardığımız martı?
Vallahi benim bildiğim dördüncü, beşinci final oldu.
Dördüncü martı. İşte böyle. Onun için e, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Ona hayvan, hayvana da geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun hocam.